Hmm. Size bugün bayram için, Ramazan'ın son günlerinde kutlama için yapabileceğiniz böyle değerli, kıymet verdiğiniz insanlarla paylaşacağınız bir sofrada yapacağınız bir tavuk tandır tarifi vermek istiyorum. Neden tavuk tandır diyorum? Hani nasıl böyle kuzu tandır vardı, böyle vurursun tık diye et dağılır, lif liftir, inanılmaz lezzetlidir. O içindeki kolajen ortaya çıkar ve çok of muhteşem hissettirir falan. Onların hepsini bu tavukta yaşayacağız. Ve çok kolay yapacağız. En güzel tarafı da bu. Burada hatta kendi yaptığımız pekmez var. Az solist pekmez. Biraz tatlılık, biraz ekşilik. Hepsinin bir yerde olması için benimki bir tık koyu. Ben böyle dört kaşık koyacağım. Siz beş kaşık koyun. Ne? iki bin on dokuzda yapmışız. Hem de yıllanmış pekmez oldu ha.
Hı hı. Senle ilk yaptığımız tarifte pekmezli tavuktu.
Evet doğru. Pestilli tavuk aynen. beş çorba kaşığı pekmez. üç çorba kaşığı sirke. Sirke, beyaz üzüm sirkesi, elma falan gibi çok böyle ekstra hani kokusu tadı olmasına gerek yok. bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Daha az tuz koyuyorsanız daha az olabilir. bir buçuk çorba kaşığı da tereyağı. Bir, bir buçuk. Bir de dokuz diş sarımsak. Kafanızı tak tak dövmeyeyim diye önden dövdüydüm.
Dokuz diş.
Şöyle, evet. Çünkü aslında bir buçuk kilo tavuğum var. Bu tarif hani bayram sofrası da olacağı için işte üç bardak pirinç, bir buçuk kilo tavuk, öyle onlardan oluşuyor.
Antibiyotik yemeği gibi olabilir mi hocam?
<laughs> Benim bütün yemeklerim antibiyotik gibi Hakan'cığım falan.
Yeah.
<laughs> Ya ruha ya bedene. Bazen ruha bazen bedene. Hafif şöyle karıştırıyorum. Sirke eti yumuşatıyor. Pekmez hem eti tatlandırıyor hem yumuşatıyor. Sarımsak her şeyi çok lezzetlendiriyor. Ve aslında günün sonunda şurada bu karışım var ya, bu böyle bu yoğunlukta bir sos da olacak. Ve böyle hani ay keşke bu sostan daha fazla olsaydı diyeceksiniz. Hep beraber göreceğiz onu da. Şimdi durum böyle. Asıl karışım bu. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Şimdi bunları elimle güzelce karıştıracağım. Burada ne var? Bir kilo tavuk baget var. Banvit'ten bagetim. Zaten biliyorsunuz ben senelerdir Banvit kullanıyorum çünkü Banvit'e tamam lafı boş değil. İç rahatlığıyla kullandığım için size de tavsiye ederim. Ve işte bayramdır, soframıza değer veriyoruz. O verdiğimiz değeri de hani göstermek için bu tip şeyler önemli. Baget tabii kemikli, kemiğe yakın et her zaman güzeldir. Burada böyle bir kilo bagetim var. Bagetleri böyle direkt içine koyuyorum. Ayrıca hem çoğaltmak için hem de hep şu vardır. Ya ben kemikli tavuk yemekte zorlanıyorum falan diyenler her zaman vardır. Onlar için de göğüs tavuğum var. Yine bonfile göğüs Banvit'in. Ondan da yarısını, yani yarım kilo alacağım. İki tane Güzel kocaman göğsüm var. Bunları da üç parça ayıracağım. Bu göğüste de hani parçaları ayırıyorum ki hani herkese birer baget kadar porsiyon olabilsin. Biliyorsunuz hani bayram sofrası dediğiniz birlik beraberlik. Bayram sofralarını böyle tatiller onlar bunlar diye birazcık atlamış bulunduk. Herkes için geçerli olabilir. Ama biraz da ekonomi ve şey de tatilleri azalttı diye tahmin ediyorum. Hepimiz de öyle. Bizim ekipte de öyle. Ne olur bunu bir avantaj, bunu bir ah vah diye değil. Sevdiklerimizle kaliteli güzel vakit geçirmek, iyi sofralar paylaşmak için kullanalım. İşte orada da bu güzel tarifler size eşlik ederse bizden mutlusu yok. Bu arada tam birlik beraberlik derken Perşembe günü de bizim birlik beraberlik iftarımız olacak arkadaşlar. Anadolu Hisarı'nda vakti olan olursa gelirse çok mutlu oluruz. Covid'den dolayı iki senedir yapamamıştık. Üç yıl evvel gelenler hatırlar. Yani inanılmaz bir anı oluyor. Orada hep gelin hep beraber olalım. Yemeğimizi paylaşalım. Yemeklerimiz büyük ihtimalle yine yetmeyecektir. O yüzden hani yanınızda biraz hazırlıklı birileriyle paylaşabileceğiniz bir yemeklerle gelirseniz iyi olur. Ama inşallah bizden olan güzel yemekleri de yeme fırsatı hepimiz, yani söz veremiyorum sadece kestiremediğim için gelecek insana dediğini. Ama aklınızda olsun. Olursa çok güzel, açık havada. Hepimiz sıkıldık evlerde, kapalı yere kimse, ben gitmek istemiyorum şahsen. Dolayısıyla hani böyle iyi bir fırsat olabilir diye düşünüyorum bayram öncesi.
Geçen sefer kaç kişi gelmişti hocam?
Geçen sefer hocam bin bin beş yüz en fazla gelir diye beklerken beş altı bin <laughs> geldi.
Ne diyorsunuz?
Evet, çok güzeldi ve yani orada işte büyük Carrefour var, Migros var. Hepsinin içindeki o büyük bir de hani o üçlü beşli şeyler büyüklerden bütün oradaki suları bitirdik.
Evet.
Bütün yakın yerlerdeki bütün pideleri zaten bitirmiştik.
Çok iyi.
Bir tur daha bitirmiş olduk. Börekçiler ne bulursak almaya çalıştık ama yine yetişemedik tabii. Çorbamız yetti galiba bir tek. Aynen öyle bir avantajımız oldu. Bu sefer daha hazırlıklı olacağız ama yine de belki daha kalabalık olur mu olur. Hani kimse aç kalmasın diye herkes minik bir tedarik olsa o da çok güzel. Zaten olay paylaşmak ya Ramazan'da diye düşünüyorum. Böyle güzelce tavukları elimle biraz ovuyorum. Vaktiniz varsa bekletin. Bir iki saat falan bekletseniz çok iyi olur. Ama yoksa da vakit, onda bile gayet lezzetli oluyor. Güzelce iyice içine emsin diye hem yağını hem sirkesini, sosunu şöyle birazcık ovuşturacağım bir iki dakika. Düdüklü tencereme koyuyorum. Düdüklü tencereniz yoksa bir tencerede usul usul da pişirebilirsiniz. Birazcık altını yağlıyorum ve bagetlerimi böyle teker teker koyuyorum. Pekmezli oldukları için çok hızlı kahverengileşecekler. Of, mis gibi kokmaya başladı.
Efsane kokuyor.
Efsane kokuyor. Şu an burada bu kokuyu duymanızı isterdim ve bak çok hızlı rengi böyle tatlış tatlış dönmeye başladı. Bu kahverengiliğe, hatta biraz bile daha fazlasına gelmeden sakın çevirmeyin. Çevirirseniz tencerenin derecesini düşürmüş oluyorsunuz ve kendi suyunu bırakmasını sağlıyoruz. Önce her taraf bir taraf kahverengi, öyle çevireceğiz. Etlerde her zaman bu. Temel mantık. Her tarafını böyle güzelce yaptıktan sonra devam edeceğim.
Kısa bir ara, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin beğenilerinizle biz yaşıyoruz. Bizim en en önemli motivasyonumuz o. Sizin için de güzel bir yatırım bence. Bu videolar beğendikçe daha güzellerini de sizin karşınıza çıkacak diye umuyorum. Abone değilseniz de şimdi tam fırsatı. Önümüz yaz. Güzel, tatlı, hafif tarifler sizlerle beraber olacak. Onları kaçırmayın değil mi? O yüzden abone olmak çok kıymetli. Lezzet burada. Gördüğünüz gibi her şey böyle güzelce kahverengileşti. Kimi yerleri birazcık bu kameralar daha siyah ve kahverengi gösterebilir ama böyle tam güzel karamelize renkteler. Ve buraya bu tepsinin içindeki kalan tereyağı, pekmez, sirkeli karışımın kalanını da döküyorum. Soğan candır. İki tane de soğanı şöyle bir soğanın yarısını yarısını böldüm, böyle koydum. Dibinde kendi hafif suyu var bakın. Ee, kavururken hani hızlı davranmak falan filan da biraz alakalı. Sizde hiç yoksa belki bir ya da iki kaşık daha fazla koymayın. Su koyuyoruz ve kilitledik. Kapattık. Bu haliyle kuvvetli bir düdüklü yaklaşık bir yirmi iki ila yirmi dört dakika pişireceğim. Sizinki böyle biraz daha ay, çok da memnun değilim diyorsanız düdüklüden böyle bir yirmi beş yirmi altı dakikalara kadar olabilir. Ya da istiyorsanız hani garanti olsun işte yirmi dörtte kalırsınız. Sonra açıp belki biraz daha usul usul pişirilebilir. Böyle pişireceğiz. O sırada da ben şimdi pilavımı salacağım. Pilavım zaten gayet basit. Bardak başına iki, yani toplam altı çorba kaşığı zeytinyağı, üç çorba kaşığı tereyağı. Üzerine işte birazcık suda beklettiğim pirinçleri güzelce tane tane olana kadar, renkleri böyle transparan olana kadar kavuruyorum. Sonra suyunu koyup kapatıyorum. Ondan sonra onları soğutup birazcık pilavı dinlendireceğim. Pilavın olduğunu nasıl anlarız? Şöyle bir açtığımızda altında su kalmazsa, kenarları baraj gibi duruyorsa tamamdır. Fazla nem ve ısısını almak için de şöyle bir örtü koyup bir on dakika dinlendirmek önemli. Kendi böyle güzelce bir on on beş dakika kendine geldikten sonra nohutunu ve taze soğanını ekliyorum. Ve böyle gece altındaki pilav nohutlu taze soğanlı bir pilav olarak hazır oluyor. Ha, bunu siz eğer isterseniz daha bayram pilavı istiyorum, İçine birazcık tavuk ciğeri koyabilirsiniz. İçine birazcık fıstık, fındık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz, birazcık dereotu gibi bir oralara da gidebilirsiniz. Ben bu sefer daha farklı bir şey istedim. Çünkü o kadar güzel olacak ki tavuk tandırımız, o tandırı böyle yerken sade bir lezzet olsun diye. Bakalım. Hazır mıyız? Bakın şimdi hoppa. Böyle güzelce piştiler arkadaşlar ve müthişler. Ama şöyle bir şey yapacağım. Altını birazcık açıp suyunu hafifçe uçuracağım. Daha böyle lezzetlensin diye. Onun için şuraya alıyorum. Burada çok yüksekte değil. Büyük ateşte ama kısık ateşte. Bu suyu birazcık uçuruyoruz. Evet.
Hocam peki evde pekmez yok, soya sosuyla yapsak olur mu?
Ekmek yoksa pasta yesinler <laughs> Hakan.
<laughs> Şöyle güzel bir soru. Soya sosuyla birazcık bal karıştırabilirsiniz. Hafif bir tatlılık o şeyde, yani o karamelize olma hissini sağlayabilmek için. Ha biliyorum bir kısım insan balı işte şeyde ısıl işlemde kullanmıyor. Yurt dışında çok kullanıyorlar hala. Ama hani şeyse pekmez zaten ateşte piştiği için pekmezde bir problem yok. Dolayısıyla hani pekmez de tavsiye ederim ama pekmez soya da iyi bir kombinasyon olabilir. Pekmez yoksa ama soya bal karışımı kullanabilirsin. Ya da pastayı, bilmiyorum işte. Neyse. Bu böyle su uçuyor. Böyle bile inanılmaz lezzetli. Biz bunu bir tık daha nasıl yukarı çıkarabiliriz diye düşünürsek onda da şöyle bir hazırımız var.
Ben de şöyle bir şey soracağım. O suya ekmek bansak?
Şimdi o su biraz daha yoğunlaşınca daha da inanılmaz bir şey. Azıcık uçuracağım. Çok uçurmayacağım, söz. Ha sen onun suyundan sen hmm, seni seni seni. Bir de bunun üzerine şöyle, bu demin bir yarımımız vardı ya, yani toplam üç çorba kaşığı oluyor. Bir buçuk çorba kaşığı tereyağını koyduk. Bunun içerisine ne oldu? Canım mı çekti çok? <laughs>
Yemeyeceğim.
Çok şeker. Duydun mu çocuk ne dedi? Oruçlu bendim şimdi. Şimdi burada artık yenisini kurut diyen birazcık dağılan kırmızı biberlerim var. Oo, <clears throat> bayağı acı. Şimdi bu tereyağını böyle erittim ya. Bu acıyı içine atıyorum. Ve birazcık karabiber. Son olarak da üç diş sarımsak. Şimdi ama bunu şöyle bir şey, çiğ sarımsak tadı olsun istiyorum. Dolayısıyla yağın altını kapattım. Onun sıcağına bu sarımsakları koyacağım. Bu çok acayip, enteresan bir fark yaratıyor. Sarımsağı tereyağında kavurduğunda başka bir lezzet. Çiğ sarımsağı tereyağına koyup şöyle bir çevirdiğinde başka bir lezzet oluyor. Bu da son dakika en son servis etmeden üzerine dökülecek. Bu su yaklaşık yarısına indi. Böyle daha koyu kahverengi bir su oldu. Tavukları da koyulaştırdı ve böyle bir başka türlü bir bağlandı. Hissini anlıyor musunuz? Düz bir sudan. Bu tavuğun tadında da enteresan bir değişiklik yaratıyor. Tereyağımı da tekrardan şöyle kızdırıyorum ve bunun üzerine dökeceğim. Tam işte bu böyle tandır. İnanın pek çok insana kuzu mu verseniz, bunu verseniz buna of diye daha fazla yükselecektir. Şimdi bu tereyağlı sarımsağı da döktüm. Altı artık yanmazken döktüm. Şöyle bir daha karıştırıyorum. O sos da, da bundan nasibini alsın. Buraya teker teker koyacağız. Bir pirinç tanesi dahi ziyan olmasın. Mutfağımızın bereketi kaçmasın.
Şimdi bak göğüs geliyor. Hiç böyle göğüs yediniz mi? Valla soğan da çok lezzetli olduğu için soğan da böyle de olsa koyuyorum. Çünkü ziyan edilemez yani. Şöyle üstüne bakın, döndürerek böyle biraz pilava doğru da böyle hepsine doğru da sosu şöyle gezdiriyorum. Ezerek hiç sostan da ziyan etmiyoruz. Yani burada ne kadar nasıl bir lezzet olduğunu umarım video hakkıyla gösteriyordur.
Hocam eridik.
Erimelik hocam, çünkü şunu da bak göstereyim. Bak tavuğa bak. Tavuğun nasıl ayrıldığına bak. Biraz sarsak zaten düşecek gibi. Bu böyle tam o kuzu tandırın saatlerce pişmiş hali var ya, onun tavuğa adapte edilmiş hali ve düdüklüyle olduğu için hani her şeyi yapması etmesi bir saatten az sürüyor. on gündür deniyorum. Çok çeşitli farklı farklı tarifler denedik. En son geldiğimiz herhalde bir kaçıncı denemeden sonra? dokuz on denemeden sonra o hal. O yüzden şiddetle tavsiye ederim. Bir de bu pilavın yüreği var. Yani bu tavukların altında kalan kısmı. Herkese oradan da bir kaşık muhakkak verin. Bak burası böyle. Umarım bu tavuk tandırı denersiniz, yaparsınız. Çünkü yıllarca biliyorsunuz çok çok çeşitli tarifler yapıyorum. Bu mesela benim klasiğim olacak tariflerden biri oldu. Çok içime siniyor. Sizin de hani yapıp sevdiklerinizle paylaşmanız bizi çok mutlu eder. Şimdiden herkese çok iyi bayramlar. Bizim beraberlik iftarımızı da unutmayın. Görüşmek üzere.